Bugünkü konumuz bir imparatorluğun kaderini tek başına değiştiren bir adam. Batı Roma'nın son günlerini hem içeriden hem de dışarıdan, yani hem bir Romalı'nın hem de bir barbarın gözünden göreceğiz.
Peki nasıl oluyor da Roma'nın en büyük düşmanı tarafından yetiştirilen bir Romalı, imparatorluğun sonunu getiren kişi oluyor? İşte bu sorunun cevabı çok ilginç. Çünkü Roma'nın çöküş hikayesi öyle sadece ordulardan, tarihlerden ibaret değil. Hayır, bu hırsla ve ölümcül yanlış hesaplarla dolu çok kişisel bir trajedi. Her şeyin bir başlangıcı var, değil mi? İşte Roma'nın sonunun başlangıcını anlamak için Orestes adında bir adamla tanışmamız gerekiyor. Öyle bir adam ki iki farklı dünyanın, yani Roma ve Hun dünyasının tam ortasında kalmış, adeta bir enkazın arasında sıkışmış.
Şimdi Orestes, kağıt üstünde baktığınızda tam bir Romalı. Eğitimli, Latince ve Yunancayı ana dili gibi biliyor. Ama asıl hayat dersini, yani siyasetin acımasız yüzünü ve nasıl ayakta kalınacağını Roma'nın o çürümüş, yozlaşmış bürokrasisinde değil, tam tersine düşmanının kalbinde, Attila'nın sarayında öğrendi. Orası acımasızdı evet ama aynı zamanda yeteneğin her şeyden önemli olduğu, liyakatin işlediği bir yerdi.
Peki ama durup biz sormak lazım. Attila neden bir Romalıyı işe alsın ki? İşte işin kilit noktası burası. Attila'yı sadece Tanrı'nın kırbacı olarak, yani bir savaşçı olarak düşünmek büyük hata olur. O aynı zamanda bir devlet kuruyordu, bir imparatorluk inşa ediyordu. Ve bu imparatorluğu yönetmek için Orestes gibi Romalıların idari tecrübesine, onların diplomasi yeteneğine, yani beyin gücüne muhtaçtı.
Ve sonra 453 yılında Attila öldü. Bu Orestes için yeni bir başlangıç demekti. Roma'ya geri döndü ama artık o eski bürokrat değildi. Attila'nın sarayında yıllarca edindiği tecrübeyle artık o acımasız güç oyunlarını çok iyi bilen bambaşka birine dönüşmüştü. Ve bu yeni Orestes hiç vakit kaybetmedi, Roma'ya döner dönmez adeta bir satranç ustası gibi hamlelerini yapmaya başladı. Önce ordunun en tepesine, yani Magister Militum pozisyonuna yükseldi. Sonra ne mi yaptı? Kendi küçücük oğlunu imparator ilan edip ipleri tamamen kendi eline aldı. Artık perde arkasındaki gerçek güç oydu. Peki amacı neydi? Aslında amacı çok netti. Roma'nın o artık işlemeyen, çökmüş sistemini söküp atmak ve yerine Attila'dan öğrendiği o tek adam sistemini, yani mutlak merkezi otoriteyi getirmek.
Ama işte ironi de burada başlıyor. Onu zirveye taşıyan o han tarzı güç anlayışı aynı zamanda kendi sonunu hazırlayan şey olacaktı. Trajedisi de tam olarak bu noktada başlıyor.
Şimdi onun o ölümcül hatasını anlamamız için bir kavramı çok iyi bilmemiz lazım: Foederati. Kimdi bu adamlar? Bunlar imparatorluğun sadık vatandaşları falan değildi, hayır. Onlar çoğunlukla Germen kabilelerinden gelen, para ya da toprak karşılığında Roma ordusunda savaşan profesyonel paralı askerlerdi. Yani ordunun bel kemiğiydiler ama sadakatleri paraya ve vaatlere bağlıydı.
Ve Orestes işte tam burada hayatının hatasını yaptı.
Hun sarayında gördüğü liderlerine sorgusuz sualsiz itaat eden Hun savaşçılarıyla Roma ordusundaki bu paralı askerleri aynı kefeye koydu. Onların da kendisine aynı şekilde itaat edeceğini düşündü. Bu yüzden Foederati'nin İtalya'da kendilerine yerleşim için toprak taleplerini kibirle reddetti.
İşte bu tablo bütün sorunu özetliyor aslında. Bir yanda Attila'nın liderin karizmasına ve gücüne dayalı mutlak sadakat bekleyen sistemi var, diğer yandaysa Roma'nın artık sözleşmelerle, parayla, pazarlıkla yürüyen parçalanmış gerçekliği. Orestes bir sistemi alıp diğerine zorla uygulamaya çalıştı ve bu felaketle sonuçlanacaktı.
Orestes'in bu büyük yanlış hesaplaması sahneye yeni bir oyuncunun çıkmasına neden oldu. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu yeni rakip de tıpkı Orestes gibi Hun okulundan mezun olmuştu. Ama anlaşılan o ki derslerini çok daha farklı, çok daha iyi öğrenmişti.
Bu kişi Odoacer'di. Babası Attila'nın en güvendiği generallerinden biriydi. Yani Odoacer o askeri kültürün içinde doğmuş büyümüştü. Orestes gibi siyasi entrikaları değil, askerlerin dilini, onların ne istediğini, sadakatlerinin nasıl kazanılacağını öğrenmişti. Askerlerin sadece emir almadığını, onların talepleri, ihtiyaçları olduğunu biliyordu. İşte bu aralarındaki en temel fark.
Yani karşımızda ne var? Hun okulunun iki farklı mezunu. Biri Hunların siyasi otorite anlayışını temsil ediyor, diğeri ise askeri gerçekçiliğini. Ve bu iki adamın kaçınılmaz çatışması koskoca bir imparatorluğun da sonu olacaktı.
Ve son gerçekten de çok hızlı ve bir o kadar da acımasız oldu. Orestes o toprak taleplerini reddettiği an Odoacer için beklenen fırsat doğmuştu. Hoşnutsuz Federati'yi arkasına alarak isyan bayrağını çekti. Orestes'in gücü buna yetmedi. Kısa sürede yakalandı ve Odoacer'in emriyle idam edildi.
Orestes'in idamından hemen sonra Odoacer, tahttaki o küçük kukla imparatoru Romulus Augustulus'u tahttan indirdi ve sürgüne gönderdi. Ve işte o an takvimler 476'yı gösterirken Batı Roma İmparatorluğu resmen sona erdi. Neredeyse 1000 yıllık bir devir işte böyle sessiz sedasız kapandı.
Peki Orestes'e ne demeli? Hain miydi? Yoksa bir kahraman mı? Aslında ikisi de değil. O, çökmekte olan bir dünyada bildiği tek yöntemlerle ayakta kalmaya çalışan bir güç oyuncusuydu. Yanlış anlaşılmasın. Amacı Roma'yı yok etmek değildi. Tam tersine onu kurtarmaya çalışıyordu. Ama bunu yaparken kullandığı yöntemler Attila'dan öğrendiği o mutlak güç yöntemleriydi ve Roma'ya uymadı.
Bu da akıllara o meşhur soruyu getiriyor. Orestes, hırsı aklının önüne geçen trajik bir figür müydü ve onun hataları mı Roma'yı yıktı, yoksa Roma'nın çöküşü zaten kaçınılmazdı da Orestes'in hikayesi bu büyük trajedinin sadece son perdesi miydi?